Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi Ekim Pazartesi günü. Oğlaklar, açtım fincanınızı. Evet, bir, bir biraz moraliniz bozulmuş. Dibe çökmüşsünüz ama baya baya güzel şeyler yaşamaya başlayacaksınız o moral bozukluğundan sonra. Yolu gösteren biri var. Ya siz birine yolu gösteriyorsunuz, o size, ya da o size yolu gösteriyor. Beğenmiyorsan yol orada diye. Çok fazla bir pişmanlıklarınız var. Verdiğiniz tavizlerden, yaşadığınız hayattan çok pişmanlıklarınız var. Harita gibi olmuş yüreğiniz sanki. Ya da kalbiniz kırılmış diyeyim. Siz oldurmak için bazı şeylere uğraşıyorsunuz. Karşınızdaki kişi o kadar da oldurmak için uğraşmıyor aslında. Üç parçada girecek hanenize bir para var. Biri büyük, iki tanesi küçük. Menfaatlerini alamayan kişiler bir bir uzaklaşıyor sizden. Bir bir uzaklaşan kişiler var. Bir erkek bir erkeğe bir el üstünde tutacak. Burada el üstünde tutulacak kişiler var. Kandırılmamak için elinizden geleni yapacaksınız. Uzun bir masada, bir kalabalık bir masada birazcık ne-, neşeniz ve huzurunuz artacak. Paranızın şu an hanede beti bereketi yok. Hep sürekli çıkış halinde. Elinizden sürekli bir paralar çıkıyor. Sürekli bir paralar çıkıyor. Dışlanmayı kabullenemiyorsunuz. Bir ortamdan, iş yerinden ya da kendi kan bağınızda olan kişiler tarafından bir dışlanmışsınız gibi. Her şeyiniz dört dörtlük yerli yerince olacak.
Sizle gurur duyacaklar etrafınızdaki kişiler. Sözler, vaatler var ama yerine gelen bir şey yok şu an. Biraz daha sabredeceksiniz. Söyleyemediğiniz, ne çevrenize ne de ailenize söyleyemediğiniz bir şeyler var. İçinizde sakladığınız. İlk bakışta bekarlar aşık olacaksınız. İlk görüşte. İşte bu eşim benim olmalı diyeceksiniz. Bu benim eşim olmalı diye. Evet. Bakın dışınıza akıttığınız gözyaşlarınız var. Gün geçtikçe yüreğiniz ferahlamaya başlayacak. Önünüzü gördükçe kazançlarınızı, yatırımlarınızı, geleceğinizi, bir şeyleri belirlemeye başladıkça yüreğiniz ferahlayacak. Sanki kendi kan bağınızda olan kişileri bir araya toplamayı düşünüyorsunuz. Sizin için değerli olan kişileri. Değişik planlarınız var sizin. Evraklarınızı vereceksiniz. Ondan sonra başka bir yere doğru geçişiniz var. Birinizin tayini çıkıyor. Bir şeyleri yaşamışsınız ama şansa bırakmışsınız işi. Nikah yok da ortada. Yani bir şeylerin e, güzel giden bir şeylerin büyüsü bozulacak diye çok korkuyorsunuz. Çünkü bir yaşanmış bir şeyler var. O, o evlenmemiş, siz evlenmemişsiniz, aynı evde yaşamışsınız. Ama sabrederseniz olacak. Bu işler böyle kolay değil. Biriniz mendil gibi bir kenara atılmışsınız. Karşınızdaki kişi net bir şekilde başladığından itibaren ciddi niyetim yok diyerek, bunu bayanlar için söyledim, ciddi niyetim yok diyerek başlamışsınız ve bunu bile bile kabul etmişsiniz. O keskin kararlarıyla ilerliyor, her şey yaşanıyor ama siz bunu bile bile kendinizi böyle bir şeyin içine atmışsınız, olan size olmuş. Yani bu acaba aşık eder miyim diye uğraşmışsınız ama olmamış. Karşınızdaki kişi zengin veya kariyeri çok yüksek bir insan istiyor. Bunu çözememişsiniz işte. Hem de görünüşe de çok önem veriyor. Giyinim, işte saçı, başı, tırnağı, bakımı, güzelliği veya yakışıklığı, buna da bakıyor.
Değmeyecek kişilerle aynı yolda yürümeyeceksiniz. Sizin nişanınız sürekli erteleniyor. Birinizin nişanı olacak. Sürekli bir ertelenme oluyor maddi yönden. Temmuz'dan Ağustos'a, Ağustos'tan Ekim'e, Ekim'den Kasım'a. Yani sürekli bir erteleme var. Hani sevdiğiniz için vazgeçmiyorsunuz. Ayaklarınıza böyle kapanmış, sizi bir şeylerden vazgeçittirmeye çalışan kişiler var. Vazgeçittirmeye çalışıyorlar. Rahatlıktan başka gözü hiçbir şey görmeyen biri var burada. Rahat olayım, huzurlu olayım, maddi yönden bir sıkıntım olmasın, başka bir şey istemiyorum diyor. Üçüncü evliliğinizi yapıp yapmamak arasında kararsızsınız. İki tanesi bitmiş. Ama sizdeydi hata, ama karşı taraftaydı. Yani evlilikleri yürütmek o kadar kolay değil. Ama yani e, üçüncü evlilikte bin kere düşüneceksiniz. Adım adım peşinizde olan biri var. Merak ediyor sizin hayatınızı. Kimlerle buluşuyorsunuz, nereye, nerelere gidiyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Merak ediyor. Gün geçtikçe daha çok iyi hissedeceksiniz kendinizi, hem maddi hem manevi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.